Merhabalar sevgili dostlarım ve kardeşlerim benim. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız bakalım? Umarım keyifleriniz yerindedir. Abi ben çok iyiyim. Sebebi ise dün, yani daha doğrusu cumartesi günü açtığım bir canlı yayında arkadaşlar YouTube ve DLive birbirine bağladım. Yani iki platform üzerinden canlı yayın açtım ve YouTube'da üç bin beş yüz aboneye ulaşabildik. Hepinize bu konuda çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için çok çok sağ olun abi. Arkadaşlar bugünkü videomuzun içeriğine geçmeden önce ben Galaktik Fırsat Sandığı alıp açacağım da ona o olaya geçmeden önce bu akşam saat altıda veya beş buçuk altı civarında bir canlı yayına başlayacağız. Sadece DLive üzerinden canlı yayına başlayacağız. Açıklamaya ben zaten DLive kanalımı koyarım kankalar. Dlive nokta tv slash Levent Kaplan zaten ekranda da yazarım. Gelmek isterseniz buyurun gelin. Güzel ortam yakaladık. Ben videoya başlayınca kuşla zaten konuşmaya başladık kankalar. Bu arada Antalya'da yaşayan arkadaşlarımıza çok çok geçmiş olsun. beş nokta ikilik herhalde bir deprem meydana geldi. Umarım kimsede bir şey yoktur diyelim. Allah bizleri korusun diyelim. Kankalar videomuza geçelim. Ee, bugün galaktik fırsat sandığını alacağız. Erdem Aksu'nun hesabındayım. Ee, Avgun'da maalesef bir galaktik desenimiz yok. Böyle bir hesap ama bunu dört dörtlük yapmayı planlıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle. Şuradan markete geldik. Ben yanlış yerlere gittim abi. Az önce de zaten video kaydını başlatırken yanlışlıkla yayın başlattık da neyse abi. Ee, galaktik fırsat sandığında beş tane destansı kuantum susturucu var. Süper kuantum var. Yani toplamda on kuantum var. beş, beşer adet de galaktik üst eklenti desen ve çıkartma veriyor. Bizim buradaki hedefimiz üst eklenti ve desenlerin en iyi şekilde çıkartabilmek. Kuş benim çok dikkatimi dağıtıyor. yedi bin yüz doksan zul altını. Arkadaşlar bunu da zaten e, ben videolarımda ve yayınlarda sürekli ifade ediyorum. Eğer ki galaktik deseni beğeniyor iseniz alın abi. Üst eklentisini ben misal seviyordum ama Erdem Aksu zaten kendisine ihtiyacı olduğu için hem e, kuantumlar, desenler ve üst eklentiler vesaire lazım olduğu için kendisine alıp açıyoruz. Şimdi ilk başta biz kuantumlardan başlayalım. İnşallah güzel silahlara kuantum çıkartabiliriz. Şöyle Kar doksan sekiz ve A U G kullanıyor herhalde. Başka da bir silah maalesef yok. Tabancası da yok. Ee, arkadaşlar Glock'ta kuantum var mı? Glock'ta da Ejder kuantum varmış. Be arkadaş bu hesaba ne çıkartacağız? Erdem sen bunu niye bana aldırdın? Sen bu kadar milyon para. Neyse biz başlayalım abi. Normal standart bir destansı kuantumdan başlayarak videomuza başlıyoruz kankalar. İlk destansıdan M dört A bire Aqua Kuantum geldi arkadaşlar maşallah. Biliyorsunuz oyunun en yüksek en güzel silahı M dört A bir'dir. İkinci kuantum açtık abi. Hemen şöyle bakmak istiyorum. Başlıyoruz. Ya benim bahtım mı kara, ben anlamıyorum ki kankalar. Hemen şuradan bir sunucuyu değiştirin. O sırada siz de aşağılardan, aşağıdan bir beğeni atarak ve kanalımıza e, abone olarak güzel bir destek sağlayabilirsiniz. Devam ediyoruz abi kuantumları açmaya. Bir tane de efsane geldi. Kuantumu ga, ga, ne? Galile verdi. M doksan üç ara yıldırım desen geldi arkadaşlar. <laughs> Vay arkadaş be, böyle şans mı olurmuş? Neyse biz devam edelim, lafı uzatmayalım. Hemen sekiz dakikalık bir video bizim için yeterlidir. Bu videoyu fazla uzatmanın hiçbir manası yok zaten. Fatih'e Terminator kuantum geldi. Ya bu destansı kuantumlarda ben anlamadım. Güzel silahlara gelmiyor. Bak şimdi X C R L falan gelecek büyük ihtimalle. Hık G üçe geldi. Hık senin, senin ben hık.
Diyelim o zaman, devam edelim abi. Şöyle süper kuantumlardan devam etmek istiyorum. on tane kuantum veriyordu bildiğiniz üzere sandık derken Colt on dokuz on bire zehir kuantum geldi. Tıs, hayırlı olsun bakalım. Colt on dokuz on birde kullanılacak bir silah değil ama yine de iyi abi. Tar yirmi bire kuantum kabus geldi. Diğerini açalım abi hemen şöyle hızlı bir şekilde sizlerle birlikte bakıyoruz abi. M P yediye geldi Ejder. Ya şu Ejder Kuantum arkadaşlar, şunu söylemek istiyorum ben. Ejder Kuantum kendi hesabıma o kadar çok istiyorum ki ben gerçekten şöyle bir A U G'umda bir Ejder Kuantum olsa zaten benim hesabımı biliyorsunuz abi. P P iki bine Yıldırım, P P iki bine Yıldırım susturucu çok iyi abi. Bu sunucularda sıkıntı var. Neyse ben kendi hesabımda böyle ejder desenleri falan hepsini yapmışım. Bütün silahlarda ejder deseni kullandığım ana silahlarda ejder desenler var. Allah Allah. İki kere üst üste aynı silah kuantum geldi. Şöyle bir kuantum değerlendirmesi yapacak olursak M dört A bir ve Colt on dokuz on bir dışında hepsi boş. Neyse, galaktik sayaçları açalım. Sayaç önemli değil ama Kar doksan sekize gelirse bence güzel tatlı olabilir. M altı L, L W R R C falan geldi. Abi saçmalamaya başlıyor. Bir hesabı kendine getirmek lazım bence. M dört yüz altmış sekize galaktik kill sayacı. Tamam, getirmeye gerek yok. Bu şekilde iyi gidiyoruz. Bu arada Karambit'inde coin desen varmış. Scoot'a galaktik kill sayacı geldi. Bir Kar doksan sekize gelir misin be kankacım? Rica etsem Zula oyun. Fatih'e geldi abi. Bu nasıl bir iştir ya? Dedim böyle vaziyetim ben. Sonuncusunu açtım abi. Bir tane efsane geldi bu arada. Kar doksan sekize. İşte bu. Kar doksan sekizde galaktik kill sayacı var mıydı bilmiyorum. Ama çıkardık abi. Biz bunu başardık. Bu sefer başaramadık abi demiyoruz. Bu sefer başardık abi diyoruz. Bu işi yapıyoruz be. Şöyle hemen bir bakayım abi. Kar doksan sekizinde var mıydı? Arkadaşlar Kar doksan sekizinde galaktik kill sayacı yoktu. Bu sayaçlar pek önemli değil. Ama yine de biz bir hedef koyalım. Bu arada ben kendi hesabıma galaktik üst eklenti misal A U G'a gelseydi güzel olurdu. Deagle'a geldi. Deagle'da, Desert Eagle'da zaten üst eklenti kullanmak ne kadar mantıklı bilemiyorum. Ben Zula'ya yeni başladığımda, böyle videoları yeni çekmeye başladığımda <laughs> böyle Deagle'ımı bayağı şekilli yapmıştım arkadaşlar. Üst eklentiler, ön eklentiler, lazerler ne kadar iğrenç duruyor. Geçenlerde o videoyu izledim, ne kadar da kendimden tiksindim derken iki tane destansı geldi. M P X'e üst eklenti, Colt on dokuz on bire kill sayacı. Güzel şeylere çıkmadığı için az önce saymadım da olsun. Destansı destansıdır abi. Destansı yazıyoruz burada arkadaşlar. Sizlerle birlikte destansı yazıyoruz derken M üçe galaktik üst eklenti geldi. Hedefimiz galaktik desenlerden güzel desen, güzel silahlarımıza güzel desenler çıkarabilmek arkadaşlar bu arada. Onu da söyleyeyim. Bora on iki, on ikiye galaktik dürbün geldi. Galaktik dürbün ve biraz kaba duruyor bana. Galaktik desen de biraz kaba duruyor. Kriss Vector'e galaktik desen geldi. Şöyle devam ediyoruz abi hızlı bir şekilde. Açtık abicim, bakıyoruz M üçe galaktik desen. Yani olacak iş mi ben anlamıyorum gerçekten. Bu Zula oyun bize e, psikolojik kışkırtma mı yapıyor, ne yapıyor bilmiyorum da. Bu arada ben e, Erdem'in hesabında Zula Coin korsan desen de varmış bu arada. Korsan değil de Coin'i daha çok tercih ederim. Benim ezik hesabımda ise e, kabus desen var. Bunu biliyorsunuz. Her videoda söylüyoruz da. Sırasında kırmızı ve mavi desen varmış. Ya acaba bu galaktik desenler, ya bilmiyorum. Bu galaktik desenler sizce de çok kaba durmuyor mu? Abi Kriss Vector'e yine geldi ya. Ya Kriss Vector ne oldu? Meta silah oldu da bizim mi haberimiz yok birader? Kriss Vector oldu kaçıncı? Ben galaktik sevmiyorum.
Çok kaba duruyor. Hele bir de A P ve Deagle'a takınca ne kadar kaba duruyor bunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. M altıya geldi abi, kafayı yiyeceğim ya. Erdem kanka kusura bakma ya. Vallahi başaramadık abi. Başardık diye seviniyorduk. Başaramamışız arkadaşlar. Harca kazan sistemin de yok ya. M P T yetmiş altıya galaktik desen. Tamam. Buna sevindim. M P T yetmiş altıya galaktik çıkardık. Şöyle bir durum değerlendirmesi. Durum da, durum vahim abi. Neyini değerlendireceğiz? Hiç güzel şey gelmedi ki zaten. M P T yetmiş altıya vesaire vesaire geldi. Sağlık olsun kankalar. Ben tekrardan sizlere teşekkür ediyorum. DLive üzerinden yayınımızı saat akşam altı gibi başlatmayı planlıyorum. Sizleri de DLive kanalıma bekliyorum. Sizleri seviyorum. Beğeni atan herkesten de çok çok teşekkür ediyorum abi. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok cici bakın. Hadi bay bay.
Can you try to understand how our touch can cause explosions? Rise up, we're too great to be landed. Rise up, we're too great to be standing.
They ain't never gonna stop us, stop us. Flying by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold blood in my fists, we fire starters, starters. Uh, one out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work, never could ties. Look in my eyes, I'm on the rise, rise. Rise, rise, part of my size, trying to make sense of it all comprised. Yeah, highs, highs, been in these skies. I was stuck down, feeling paralyzed, but I'm up now, we all too late to fall. Yeah, anyone coming up?